Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Burada güçler, güçler var arkadaşlar. Burada bir şeyler var. Burada sosyal takım makım şeyler var. Burada karakter var. Gördüğünüz gibi böyle böyle. Ben şunu seçmek istedim efsaneviden. Şimdi bir oyna diyelim bakalım nasıl bir şey oynayacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir oynayalım bakalım, merak ettim. Hmm, rakip bulunuyor diyor. Böyle bir sürü Türk bu da arkadaşlar.
İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi şimdi bakarız. Adam arkadaşlar burada bir şeyler diyebiliyoruz yani. Yazı bak ha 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 yaptı. Biz de öyle şeyler diyebiliyoruz. Mesela ben de gülücük atayım. Böyle şurada süper güçlerimiz var. Mesela buna bastığımda görünmez top oldu. Hop hop. Arkadaşlar bu arada her sesini açtığımda gördüğünüz gibi ses geliyor.
Yukarıdan gol peşinde. Kafa vuruşu geldi.
Açtım birazcık siz de duyun diye. Böyle şeyler var.
Havadan vurdu. Gol, gol, gol.
Ama bir tane bir tane sunucu var arkadaşlar.
Sihirbaz. Topu kay. Gol. Top görünmez bir gol attı.
Topu kaybettim arkadaşlar. Görünmüyor, kendi kaleme attım ya.
Hayır, hayır. Çekişme had safhada. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Golü engelledi.
Allah.
Yok böyle bir gol.
Messi, Messi.
Ceza sahasına doğru.
Evet arkadaşlar hadi bakalım şimdi ben bir
Kafasıyla topu kaleye, bu kez kafayla gol geldi.
bozuktaydım arkadaşlar.
Oradan golü var.
Ne dedim ya?
Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Nereden de gel dedim.
Havadan vuruş.
Bilmiyorum arkadaşlar.
Gol geldi.
Nerede gitti babamı?
Gol geldi. kırk beş saniyeyi doldurdu. Ağları deldi. İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı.
Arkadaşlar orada komiklik yapacağız. Neyse.
Yok böyle bir gol.
Bayılacağım şimdi arkadaşlar, bakın bak.
Havadan vurdu.
Bak bak bak.
Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Top ağlarda.
Vurabiliyorsunuz böyle. Hatta bayıltıyor, bayıltabiliyorsunuz. Bak bana gülücük atıyor, bak bak.
Gol mü? Hayır, hayır.
İşte bu arkadaşlar.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
otuz saniye kalmış maçın bitmesi.
Güzel çıkardı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Allah'ım burası. Oba, top büyüdü. İyi vurursa gol. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Böyle bayıltabiliyorsunuz arkadaşlar. Biraz sessiz konuşuyorum ama neyse.
Kafayla şut çıkardı.
Evet bakalım.
Top direği yaladı.
Vallahi işte bu gol attım.
Maç çok heyecanlı gidiyor.
Şimdi arkadaşlar sekiz saniye kaldı.
Ceza sahasına doğru.
O golü atmaması lazım, yoksa yedi saniyede ben gol atamazsam ben maçta çekiliyorum.
Son saniye golü geldi. Golü üstün arıyor.
sekiz sekiz oldu. Gol at hadi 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 hadi. Arkadaşlar ya atamadım, maç bitti.
Maç berabere sonuçlandı ve iki oyuncu da üç puan.
Atamadım. Evet arkadaşlar şimdi ne oldu? Seviye atladım. Seviye seviye. Ödüllere. Ev diyelim bir. Arkadaşlar o şurası var ya, burayı çok bir bakacağız arkadaşlar. Bakalım penaltıya. Bu neymiş? Tamam.
Oyna diyelim. Buradan bunu diyelim. Buradan bunu diyelim. Buradan bunu sonra gösterdi bana. Abi kimle kim? Kerem Elmas'ta kim? Aa, böyle bir yer varmış burada. Başladı. Ee, Takolap. Ya, ıskaladı. Aa, çok çok oldu. Şimdi arkadaşlar atacağım. O bak buraya atıyorum arkadaşlar. Bak bak çok şey ya. Benim, evet şu benim. Of işte bu. Aa, Yiğit ben de üç, ben de üç. Ama açacak bakalım. Aa, ıskaladı. Bu sefer atacağım. Ya ıskalı kaçırdın. Çok az kalmıştı. Sonra. <laughs> İşte bu. Evden sıfır şimdi ben de oraya attım, yanlış yaptım. Ya kaçırdın ve kimse kimse kalmadı. Bakalım. Haha, eğitmen ıskaladı. Şimdi ben atacağım. Ya yeter arkadaşlar, çok zor bu. Burada gibi ıskaladı. Yeter arkadaşlar. Sinirleniyorum. Sinirleniyorum. Sil tuttur. O burası. Yani yeter bak arkadaşlar, ben olsam bu oyunun içinde yapardım. Çok adam şey yani. Aşağı atmayı denesem. Bir aşağı atmayı deneyeceğim. Iskaladı. Şimdi ben atıyorum. Aşağıdan attım. Ya. Bak aşağıda yukarı yukarı vuruyor bak. Bu aşağıya şöyle yukarı vuruyor arkadaşlar.
Kaçırdı eğitmen. Eğitmen bilerek yap. Evet, şimdi de kaçırdık. Arkadaşlar artık buradan çıkmak istiyorum. Nasıl çıkılıyor? Nasıl çıkıldığını bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya bir şey. Ya gol atarsam belki çıkabilirim. Bilmiyorum. Ama nasıl çıkıldığını bilmiyorum arkadaşlar. Çıkıldığını bilmiyorum.